Sevgili seyirciler, Başbakan Erdoğan yoğun tempoya karşı durmanın sırrını açıkladı. Başbakanın ilacı kestane balı. Kestane balının faydaları ise saymakla bitmiyor. Show Haber hem uzmanına sordu hem de kovanları ziyaret etti. İşte kestane balından gelen şifa.
Başbakanın yoğun seçim maratonunda sırrı belli oldu. Başbakan Erdoğan yorgunluğu kestane balıyla yeniyor. Başbakan Erdoğan yoğun temponun şifresini verdi. Kestane balı. Kestane balı aslında Karadeniz'e özgü bir bal ama İstanbul'da da Karadenizlerin yoğun olarak yaşadığı Beykoz'da kestane balcılığı yapılıyor. Beykoz'un Akbaba köyündeyiz. Burada yaklaşık 3000 kovanda arılar kestane balı için çalışıyor. Karadeniz'de her evde olan o balı İstanbul'da da Başbakanın köylüleri üretiyor.
Başbakanla aynı köylüyüz.
Güneysu'da yaygın mıdır kestane balı?
Yani her evde hemen hemen vardır. Çok şifalı bir baldır. Kestane balı ilaçtır yani. Bir eve doktor gireceğine kestane balı girsin daha iyidir.
Başbakan Erdoğan kestane balını ılık suya bir kaşık karıştırarak kullanıyor.
Hafif ılık suyla beraber bir bardak bunu içtiğinizde kendi kendinize otomatikman fark edeceksiniz. Yani bünyenizdeki bağışıklık sistemini güçlendirip fark edeceksiniz.
Zeliha Nine'nin yöntemi ise farklı. Zeytinyağıyla karıştırın diyor.
Tatlı kaşığı koy.
Zeytinyağı ne kadar koyun?
Ya bir kaşık koy.
Yarısı kadar da zeytinyağı.
Yarısı kadar ver çocuğa bak bir şey kalır sana.
Kestane balının en kuvvetli etkisi ise kalpte. Profesör Erdem Yeşilada kalp hastaları kestane balından vazgeçmesin diyor.
Yüksek potasyum içeriği nedeniyle bence kalp hastaları için uygun bir seçenek. Özellikle arı poleniyle karışım halinde kullanıldığında daha etkili gördük. Mesela bu etkiler arasında ağrı kesici etki çıktı, iltihap giderici etki çıktı, karaciğer işlevleri bakımından yararlı bir etki çıktı. Antioksidan etkisi var. Öksürük, soğuk algınlığı neticesi boğazda meydana gelen tahrişleri önlemek, onun üzerini kaplayarak, o tahrişlerin üzerini kaplayarak iritasyonun yani tahriş yapan unsurların orayla sürekli temasa geçmesini engeller.
Ancak ülser hastalarının kestane balı tüketirken dikkatli olması gerekiyor.
Bizim yaptığımız deneylerde de gördük. Ülsere iyi gelmiyor çünkü şekerli olduğu için mide asidini arttırıyor.
Kestane balı şifalı ama tek başına balla tedavi olmayı beklemek hata. Bu yüzden modern tıbbı da ihmal etmemek gerekiyor.